altı ton kokain ele geçiriliyor. Fakat bunun sahipleri hala açığa çıkmamış. Ya kim bunların sahipleri? Niye açığa çıkmıyor? Neden iki yüz bin kişi şu anda uyuşturucudan cezaevinde yatıyor? Bunun tepesindekilerden kaç kişi cezaevinde yatıyor? Ya bu soruyu dönüp kendimize soralım Allah aşkına. Bu torbacılar bu uyuşturucuyu nereden alıyorlar? Kimden alıyorlar? Tepebaşı yok. Bunu tepebaşını yurt dışına kaçırıyorsunuz. Yurt dışındaki geliyor burada birbirini katlediyor. Burası yol geçen hanına dönmüş. Sen İçişleri Bakanısın. Bunları alıp yargıya teslim etmen gerekirken ortalıkta dönüp yalancı pehlivanlar gibi poz atıyorsun. Böyle bir şey olmaz ki. Sorumlu kendisi. Yedi kez kara paranın aklanmasına yönelik yasa çıkartılmış. Neden ihtiyaç duyuldu? Bu parayı nereden buldun sorusunu sormanın önündeki engeller kaldırıldı. Şimdi siz aldığınız maaşın vergisini ödüyorsunuz. Peki ben örnek olarak söylüyorum. Milyon dolarlık paramın kaynağını belirtmiyorum. yirmi beş kuruşluk vergi de ödemiyorum. Peki bu hak mı, hukuk mu, adalet mi?